Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Taric Pyke ucubelik yani artık bizden sorulur. Onu size söyleyeyim yani. Yine alt koridorda çok beklenen, çok sevilen bir Taric Pyke'la geldim. Sarı kanaldasınız. Burası bizim deney yaptığımız yer biliyorsunuz. Like'lara aboneler yapıştırsın. Şimdi daha alt koridorda ne oynayalım? Farklı farklı istekleriniz var mı? Mesela Darius Ivern falan atmışlar bana Reels'tan, gördün mü onu? Ivern Q atıyor. Darius gidiyor, kanamaları biriktiriyor, kesiyorlar.
Evet, onu bana da attılar.
Illaoi'yi Darius yapmışlar. Onu gördün mü? Illaoi'yi E basıyor, çekiyor.
Yok.
5 yük yapıyor Darius. Ghost'u açıp gidip kesiyor rakibi falan. Yani
Bana Rek'Sai Caitlyn'a falan attılar böyle değişik şeyler.
evet atıyorlar. Bu attığınız garip şeyleri de bu kanalda yaparız. Minik bir hatırlatma, bu kanal 30.000 yolculuğunda. Belki siz bu videoyu izleyene kadar 30.000 olmuştur bile. Devam arkadaşlar, basalım. Şuradan bir plaket alırsak Adro izleyicileri yazdıralım mı lan plakete? O tarz bir şey yapalım mı? Anısı kalsın.
Öyle oluyor mu?
İstediğini yazdırabiliyorsun.
Akar harbi akar.
Adro kalp izleyicileri diye plaket aldırabiliriz bunu 100.000 yaparsak. Oha çok güzel olur lan, öyle bir şey yapalım.
Evet.
Bu kanalın da anısı öyle olsun. Samira ve Lux varmış bu arada karşımızda, halledeceğiz. Level 1'de yatıyoruz Arda. Hiç oyunda yokmuşuz gibi bekleyeceğiz. 2'de şov başlıyor, aynen öyle.
İkiyi bekliyoruz öyle.
Aynen Arda. Aynen ben aldım.
Beklemeyelim abi. Benim Ignite kalmış bu arada.
Aldım aldım aldım. Minyon çok ya. Daha ben bunu beklemiyordum. Bir de kemik zırhı vardı, ona rağmen kestik adamı.
Evet.
İki de beni bağlarsın. Böyle bir şey hiç beklemiyorduk.
<chuckles>
<laughs> Ben de şaşkınım harbiden.
Direkt kestik harbi.
Bir de arkadaşlar bu kanalın like'ları bir 1500'de 2000'de kalmış ya. Şu videoyu bir arada bir 3000 atıp bir oynamaya başlayalım mı? Bir arttıralım bu kanalın like'larını da.
Gelir gelir. Net gelir.
Özel video çekiyoruz. Yayından falan da atmıyoruz. O yüzden bir like'ınızı alırım. Şimdi en varsa yapalım.
Var var.
Ama çok ilerideler ya. Dişli kama mı alıp gelsek? Atabilirim ben şu an. Çok iyi mevzu da o da işte bizden kaçabiliyor.
E'si var evet.
<laughs> Onda da böyle bir durum var.
<chuckles> Bir de W atacak.
Neyse ki Samira W Tari'yi kapatmıyor.
Evet benim E'yi kapatmıyor.
Evet, her türlü yiyecekler bunu. Biz de laksa yaparız zaten. Hazır mısın?
Go go. Bu bir level öldü bu arada. Yine oyunu bitti.
Çok iyi.
Enti.
Mükemmel.
Şimdi atabilirim bu arada. Ama yok bunları yemez şu an. Deneyeyim mi? Deneyelim. Kötü attık.
Tamam. Base 60 RPS çakalım.
Okey ya. Gidip gelelim ya.
Çalı totemsiz mi?
Kalalım mı?
Totemli görüş var.
Tamam.
Canımda olmuyor. Tamam, burası görüşsüz. Arada yapabilirim. Aldım aldım.
Dojladım. Dur canımı doldurayım, bunu da keseriz ha.
Ignite'im dönüyor. Bu farmları alacağım. Dördüm.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ignite'ı da attım. Ölür ha. Aha öldü galiba. Ah.
Aa, Viego kes. Viego kes. Hemen bir dişlik ama.
Viego alır. İkisini de keser.
Ne yapıyorum Viego? Bir Tiamat lazım arkadaşlar. Alacağım zaten. Sezonu kendi kalemlerinize yapın beyler. 2 kill alınca benim güç zehirlenmesi. Bekle, pushlama. Bu gelince W basıp gidiyorum ben buna. Bir yerden sonra zaten E ile başlatmayacağımız zamanlar çok güzel oluyor.
Direkt al abi.
Çünkü E de sonuçta bir CC. W'nun hızı o kadar fazla oluyor ki. E atmadan kendimiz ayarlıyoruz sersemletmeye. Al bakalım. Kalemi. Arda düşündüğümü düşündün mü?
Yes.
Düşünmemişsin oğlum. <laughs> Düşünsen gelirdim buraya.
Adam öldü bu arada. Yok range'im yetmedi ya. Anlamasın diye yürümedim de.
Güzel. W'm dönsün.
Ama adam yine de öldü ki.
W'm dönsün.
Benim Ignite da dönüyor.
Flash'ı gitti. Oynamaz oynamaz. Hiç gerek yoktu.
Gerek yoktu ki ya.
Tamam, bir salıyor gibi yap. Lux nefrete. Zaten Shen de gelemedi. Ultisini bozdular.
Gelemedi üstüne kill aldı orada.
Oo.
Aha.
Ben öldüm. Üf. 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 Ölmedim.
Oha.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Çıkarım ben buradan. Ah lan. Kesti bu arada Viego. Nice.
Helal. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında.
Bunu da kesin.
O kudurtma makinesi olduk.
Kudurtma makinesini Pacelol kardeşim çeker. Onun kanalından baksınlar. Bizde o yok.
<chuckles> Buraya da getiririz evet.
Şimdi şöyle yapalım. Burada da yapalım harbiden. Bu arada Arda geliyorum şakalamaya. Hazır mısın? Hazırsan let's go baby.
Direkt oynarım.
Dur önden gideyim. Çok iyi. Ölebilirim he. Ne yapıyor bu?
O ne lan? <laughs> Bana atıyor adamı.
Ah, bir anda adrenalin patlaması yaşadım.
Aha.
Saldım bilerek ya. Canım biraz az ya. Ne diyorsun?
Var mı?
Ultim cooldown'da ama.
Briar gözüküyor.
Ona gidelim. Vur bakalım kalem. Halledeceğim Arda'cığım. Aman.
İyi tuttum.
Oh, oh. Fizz'i beklemiyordum bir tur daha ya. Oğlum biz bunu kesmedik mi? İşi gücü yok bir daha gelmiş. Doran'ı satıp bir kibir alalım arkadaşlar. Çok kill alıyoruz. Şöyle kalemi korkutalım biraz. Adın kalem olsun senin Samira bu oyun.
Sen onu kendi kalemine yap abi.
Sen yanaş. Şakamatik yapalım bunlara be. Hazırım. Gidiyorum.
Go abi.
Peçeli kalem.
Saçmalama bak ya.
Kurşun kalem. Ya oğlum gitmiyor mu bunlar? Sen gel bunları delirteceğim ben.
Geldiğim gibi E basacağım.
Büyü kaçırma ustası.
Ah lan.
Görmediler beni.
Ha, görüyorlarmış. Kaleme dive.
Akar akar. O Fizz geliyor.
Bu nedir ya?
Abi çık buradan. Fizz de geliyor. Harbi bu ne ya? <laughs> Helal.
Psikoloğumuzu bozdular.
Sylas'ın umrunda değil bu arada. Bir kere gelmedi.
Bu oyun zor he.
Manan olsa oynardık buraya da ne yapıyor?
Biz görüyor beni. Sylas da yapacağız bu arada alt koridorda. Tarik'le o da çok güzel olur. Yakında geliyor.
Evet. Z falan yapacağız.
Aynen. Shaco zaten söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Her tapı gıcık ettik. Biraz da ADC main'lere gıcık edelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani hep tapı kışkırt tapı kışkırt olmaz. Biraz da botu kışkırt. Şimdi bunlar lane'de açılmayacak asla. Ve 4 bot varmış gibi oynayacağız Arda. Bunlar çıkmayacak bizden çünkü.
Hep öyle abi zaten çıkmıyorlar. SS falan da yok.
Lan bağlamamışsın ki.
Aa sen bağlı değilmişsin abi.
Oğlum. <laughs> Takmaya gel.
Ben Sylas'ı bağlamıştım en son.
5 saniye.
Bu ölmüş önüne bak.
Oğlum bu adam yengeyle yazışıyor şu an.
<laughs>
Bize geliyor olabilirler.
Ulti var ha dive atarız. Yok füzörlü bu sefer.
Okey okey. Bana attı zaten. Dojladım. Şeyden base'den attı. Buraya yürüyor olabilir.
Muhtemel.
Yok yok. Ben de bir basayım. Bakarım buna. Aa bak bir yer geldi. Onu da yapacağız. Laksa ya bence. Fizz geldi Arda. Ha, savaş onunla.
Olun ya buna.
Savaş onunla.
Hoppa.
<chuckles>
Kırmızı kalem. <laughs> Başlığı bununla atar da bak, defter kontrol yapacağım dönem sonu.
<chuckles>
Başlıklar kırmızı kalem. Hala var mı ki öyle garip garip şeyler? Yapıyorlar mıdır? Yapıyorlardır ya. Ama bence yapmıyorlardır.
Olabilir ya valla.
Yapmıyorlardır, yapmıyorlardır. Evet, bizim bir öğretmen işte şey demiş. Zamanında demiş biz çok zor ödevler verirdik demiş. Şimdi bir de yaz tatiline giriyoruz ya. Kocaman kocaman kafam kadar kitaplar verirlerdi.
Evet.
Sana da vermişlerdir illa onlardan.
Evet abi.
Şimdi çocuklara veremiyoruz.
O zamanlar öyleydi.
Velileri falan şikayete geliyor demiş yani. Hani çok kolaylaşmış her şey ya.
Evet.
Bizim zamanında götümüz çıkardı. Yaşlandık artık ya, yaşlı gibi konuşabilirim.
<chuckles>
Geliyorum şimdi. Renkli kalemle yazacağım, bilmem ne olacak. Şu kadar sayfa defter alacaksın. Değil mi bir yer? Ne yapıyorsun bir yer? Pyke oynarken en sevdiğim çar. Nereye gideceği çok belli. Sana geliyor çünkü. Gel hemen oynayalım bile. Sylas vurmak istemiyor galiba. Barışçıl bir oyuncu.
Harbi Sylas bıraktı adamı. Oğlum adam nereye geldi ya?
Güzel, aldık parayı. Geliyorum. Var mı? Kalem?
Var.
Kalem oyunda. <laughs> Kanalın adını öyle yapayım ben. 18.
Adam adam bir kalem dedi, bir daha da demez artık kimse bir şey.
kill. Diyemedi, bitti. Bitti şu anda kalem sevdası. Arkadaşlar ayakkabıları da aldık. Ayakkabıları kesin almanız lazım. Şimdi ben bunu bitireceğim. Deş atarsak da sayıyor bu arada ileri gittiğimiz için. Ben bunu niye görüyorum hala? Hadi görüşürüz. Şu olay çok iyi ya. Basıyor ve gidiyor karakter yani. Gel.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs> Gece gece alıyor herkes. Samira'ya gidiyorum. Dur 5 saniye sonra.
Ha Samira.
Şunu kır. Fize mi?
Denenir. Ama E'si var ya.
E'yi galiba wave'e attı. Ben bir efekt görür gibi oldum. Ayakkabı alayım. Süper gelişmiş olsun da Shen'in acil çıkması lazımmış oyunda. Baksana. Ona da mı? Oğlum burada kalabalık.
Deneyecektim de geçen.
Ya gel uzayalım burada. Beni salsınlar diye yaptım. Deli olan geliyor. Böyle Q'yu iyice açıp gezdi. Samira yapabilirim.
Var e.
At. Şuş. Arda biz fize yapalım oğlum.
O vurur ya.
Fize. Fistarik.
İki item.
Fistarik. <laughs> Fistarik.
History.
Çok vuruyor bu. Oha. Ben bir Char'ın kendi hasar testini bir yapayım ya. Güzeldir.
Dızlama işi.
Nereden baksan güzeldir.
<laughs>
Tier 2 açayım ben buradan Arda bir tek başıma şöyle güzel bir altın alalım. Ne diyorsun?
Al abi. Bunları da al ya gel.
Alalım. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızın hepsini okuduk. Çoğu kişi yeni kanal açılması gerektiğini söyledi. Beni şaşırttınız. Ben dedim hani 3 tane var, 4'ü açtırtmazlar, açma derler diye düşündüm. Lan 1-2 kişi yeşilde devam edelim, yayınları yeşilde yapalım demiş. Ana kanalda zaten istemiyorsunuz algoritma bozulmasın diye videolar size önerilmeyeceği için. Yani çoğu kişi yeni kanal demiş. Bize de açmak düşecek. Hani hatta siz bu videoyu izleyene kadar muhtemelen açmışızdır. Ekranda gelir şu an. Yayınlar bir süre bir ana kanalda olacak. Çünkü benim buraya duyurmam lazım sizlere. Duyurduktan sonra buraya temelli geçeceğiz. Yazın ilerleyen zamanlarında. İnşallah tabii. Aa, bok gibi bir ulti kullanımı.
Bu da iyi tutuyor ya.
En kaç?
3.
Oğlum daldığımızdan flash alma garantili ya.
Harbi bu arada ve kalmadı adamların <laughs> artık sıçrası.
Önce bir kendim tutturmaya çalıştım da. O kadar hızlı değilim daha. Tek sıkıntısı wave push. Pushlayamıyoruz. O yüzden Tiamat aldık. Bir ayakkabı alıp, ayakkabı diyorum. Eşya alıp geleyim. Aksiyon alalım. Tamam. Bir canı fullleyeyim de burası görüşü. Helal. Oyun bitmesin ya. Biraz daha oynayalım.
Şey var.
Evet. Oyun bitmesin dedikten hemen sonra erkekler.
<laughs>
Ona da gidebilirim. Oo. Ya Samira ile biraz daha eğlenmem lazım. Bu oyun bitemez Arda. Bana bir 200 gold lazım. Şöyle bir yalandan Lux'ı kessek çok tatlı olur. Ben bir gidiyorum Arda. Tamam, benim param çıktı.
Fulle gel abi.
Bak şimdi. Şu an base'deyim. Görüyorsun zaten. Yanına gelme hızıma bak. 15'te koşacağım. Mide.
Evet.
10 saniyede buradayız. Geldim. Uçak ya. Pike Hava Yolları.
Nono Queen 1 bu 2.
Şu Samira'yı Mamira'yı bir kesmek istiyorum bir daha. Kuleyi alsınlar. Görüş gitsin. Oh. Biraz hasar yedim. Gri candan topluyorum. <gasps> Kaç.
Hayır. Cici.
Lan. Ha, Viego bitirmiş. <laughs> GG.
Evet.
VP.